Merhaba arkadaşlar, bugün Poppy Playtime oyununun devamını çekiyorum.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Geçen bölümde sıfatsız kovalarken merdivene çıkmaya çalıştım ama hainler merdiveni kapatmıştı. O yüzden sıfatsızın o balık ağzına girmiştim, hatırlarsınız. Ama aslında şu kapaktan girecekmişiz. Neyse, o zaman sizi sıkmadan başlayayım. Sıfatsızı çağırıyoruz. Bana gel bakayım paşam. Kaçıyoruz. Rezil olmamak için bu sıfatsızdan kaçmayı bir iki defa denedim. Gelme he.
Yetimim ben, vurma bana.
Gelemiyor ki, gelemiyor ki. Allah'ım ne olur şu sıfatsıza ve kokuşmuş ağzına kurban etme. Duam kabul oldu, devam ki. Bunu mu çekeceğim? Hadi bismillah. Ne oldu lan sıfatsız şirin? Geberdi la. Şimdi ne oldu? Biraz dolaşalım.
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype. Coordination and
Ya dayı bizi korkutmak için bu kaseti hazırlamış.
as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to
İdam.
İdam! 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 İdam!
doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left for.
Nereye geldim?
Aman nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evde
That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back.
Yorulmuşum, uyuyayım biraz.
Of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
Geçiliyor mu buradan? Bu ne la? Abla buradan merkeze otobüs geçer mi? Bismillah. Abla ne kızıyorsun ya?
You opened my case.
Ne diyorsun? Bitti. Neyse devamını isterseniz çekerim, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın.
Şekerim benim, of of, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel bir şey.